La. L. Ne alsınlar? Düzgün yapıyorduk hani böyle düz. Değil mi? Hı? Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Bize kendini tanıtır mısınız?
Ben Birsen Vecel. Ee, Abdurrahman-Neriman Bileydi İlköğretim Okulu'nda e, çalışıyorum. Hastane sınıfında görevliyim.
Kaç yıllık öğretmensiniz?
yirmi yıllık öğretmenim.
Kaç yıldır bu hastane okulundasınız?
Ee, aşağı yukarı on dört yıl oldu. Buradayım.
on dört yıl.
on dört yıldır burada çalışıyorum.
Kaç tane öğrenciniz oluyor?
Ee, bizim öğrenci sayımız öyle çok fazla olmuyor ama hastanede yatan, işte okuldan geri kalmasınlar diye yatan öğrencilerle e, eğitim öğretim yılı e, dönemi süresince onlarla beraber oluyoruz. E, çok kalabalık olmuyoruz. En fazla e, sekiz on kişi olabiliyor. Bunlar da hepsi aynı anda gelmiyor tabii ki. Zaman zaman kiminin ateşi yükseliyor, kimisi o gün ilaç alması gerekiyor. E, beşi falan geçmez günlük öğrenci sayımız.
Peki bunlar kaçıncı sınıflar, kaçıncı sınıfa kadar geliyor?
Birden dörde kadar öğrencileri kabul ediyoruz. Bunlar mesela diyelim ki üç tane üçüncü sınıf var ama her biri ayrı bir e, şeyde kalmış, e, durumda kalmış. Farklı farklı sınıflardan, farklı farklı okullardan gelen öğrenciler. Onlarla beraber e, ders yapıyoruz. Farklı da olsa e, aynı anda e, işlediğimiz bazen bazı öğrencilerle aynı anda ders yaptığımız da olabiliyor ama e, genellikle aynı üçüncü sınıftan farklı zamanlarda ders yapabiliyoruz. Bu arada birinci sınıfta olabiliyor, ikinci sınıfta olabiliyor. Yani aynı anda üç sınıfa ya da dört sınıfa birden hizmet vermiş gibi oluyoruz.
Okullarda da öğretmenlik yaptınız mı?
Tabii ki başka okullardan buraya biz de tayin olduk, atandık, geldik.
Peki oradaki e, okullardaki öğretmenlikle buradakinin arasındaki fark ne?
Hmm, Orada tabii oranın da kendine göre çok zorluğu var. Kalabalık eğer bir sınıfta öğretmenseniz işiniz zor ama e, en azından e, okula gelmiş e, öğrencilerle ders yapıyorsunuz. Yani o psikolojiyle gelmiş. Buradaki çocuklar hasta ve hasta psikolojisini yaşayan çocuklar. Psikolojik olarak bizim zorluklarımız var. E, mesela çocuk çok rahatsız, ateşi var. O şekilde bir çocuğu derse alamıyorsunuz. Veya e, hasta psikolojisine girmişse onu oradan çıkarıp e, sınıfa getirmek gerçekten çok zor. Çok emek isteyen bir şey. Zaman zaman kovuluyoruz odalarından, zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz çocuklarla. E, veya verdiğiniz derste çok çabuk unutabiliyorlar almış oldukları ilaçla dolayı. Bazen iğneyle kuyu kazmak gibi. Ama tabii bunun sonunda başardığımızı gördüğümüz zaman mutlu eden şeyler de çok büyük gerçekten.
Peki öğrencilerden e, burada bu sağlıkla ilgili tedavi görenlerden ölenler veyahut da
Tabii kaybettiğimiz çok öğrencimiz var. Bu, bu da başka bir yüzü, yani okulun başka bir yüzü. Kaybettiğimiz öğrenciler çok fazla olabiliyor.
Zaman zaman da çok öğrencimizi kaybettik. Bunlar bizi üzdü ama e, gene ne yapacağız? Yaşayanları düşünmemiz gerekiyor. O yüzden e, hayatta yaşayabilen, daha doğrusu bu hastalığı atlatabilen çocuklardan kimi kurtarabilirsek o en büyük şans diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yani ölümler bizi çok hani çok üzse de yıldırmıyor yani. Devam edeceğiz. İşimiz bu bizim. Bu şekilde görüyoruz. Tabii ki çok üzüyor. Biz öğretmene sonuçta duygusalız yani, onlara çok bağlanıyoruz. Anne, anneleri gibiyiz onların, ablaları gibiyiz. Öyle olunca da bir yakınlık kaybetmiş gibi oluyorsunuz. Bu da çok üzücü bir şey yani. Ama ne yapalım, hayatın bir gerçeği bu da. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki bunlar sizin aile içi sorunlarda da neden oluyor mu? Aile çocuklarınız arasındaki bağla ilgili bir problem yaratıyor mu?
Önceleri ilk başladığım zaman bu göreve gerçekten beni çok sarsmıştı. Şimdiki buradaki çocukların mesela rahatsızlıklarını duyduğum zaman ilk başlangıç serüvenlerinde, hastalığın ilk aşamalarındaki çekmiş olduğu sıkıntıları kendi çocuğumda da bir öksürse ya da bir işte bir bacağı ağrısa, başka bir şey olsa hemen acaba benim çocuğumda da mı diye bu paniği çok yaşıyordum. Çok çocuklarımı çok sık doktora götürüyordum o zamanlar. İster istemez panik yapıyordum ama tabii ki bunun bir yani herkesin bu şekilde hani kanser her zaman herkese uzaktır ama başına gelmeyince bilemez. İçine girdiğim zaman hani bunun artık bir hastalık olduğunu, bunun da tedavisi olduğunu ama zaman zaman bunlar kaybettiklerimiz de olabileceğini görünce yapabilecek çok fazla bir şey yok. Biz e, çocukları o hasta psikolojisinden kurtarmak ve e, eğitimdeki kesintiyi önlemek için elimizden geleni arkadaşımla ben yapmaya çalışıyoruz. İşimizi seviyoruz, zor da olsa seviyoruz. Galiba biz bu işe çok alıştık. Öğretim yapıyoruz. Zaten çocuklarımız hasta olduğu için çok uzun zaman onlarla beraber olamıyoruz. Ee, en fazla üç saat, dört saat eğitimlerini yapıyoruz ama birebir ders yaptığımız için zaten o çocuklara burada işlenen şeyler eğer aldıysa çok faydalı oluyor. Özel eğitim almış oluyorlar. Ee, mesela aynı anda üç tane çocukla da hani ilgileniyoruz. Birine dersini anlatıyoruz. Birleşik eğitim gibi ama hepsi müstakil okuldan geldiğinden her birini ayrı ayrı anlatıyoruz. Her mesleğin bir zorluğu var. Bu da bizim zorluğumuz ama çocukları sevdiğimiz için, öğretmenliğimizi sevdiğimiz için, yani mesleğimizi sevdiğimiz için yapıyoruz, zevkle yapıyoruz. Her sabah buraya gelmek güzel, onlarla iletişim kurmak güzel. Teşekkür ediyorum.
Peki yarın Öğretmenler Günü, öğretmenlerle ilgili, öğretmenlerin sorunlarıyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Aslında çok <laughs> söylenecek şey var. Öğretmenler, bütün öğretmen arkadaşlarımın, meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Gerçekten öğretmenlerle ilgili kararlar alınırken yetkililerin de öğretmenlere sormalarını istiyorum. Hastane ortamında çalışmak belki birazcık hani kötü gelebilir insan ama insan çalıştığı yerde belli bir düzeni kurunca hani Ee, daha mutlu oluyor çocuklarla. Ben her sabah çocukları görünce daha mutlu oluyorum. Yani yaşadığımız yerin, çalıştığımız yerin bir önemi kalmıyor. Bu hastane olabilir, bir köy okulu olabilir, okul olabilir. Biz mesleğimizi seviyoruz. Öğretmeniz. Yani öğretmen olmak böyle bir şey. O yüzden öğretmenliği diğer mesleklerden ayıran şey bu. Teşekkür ederim.